Blues of İstanbul çatısı altında Türkiye'de uzun yıllardan beri hizmet vermiş olan şirketimiz Ovit markamız, yemek asansör, monşarj asansör, villa asansör, araç asansör gibi birçok markaların sahibiyiz. Bu markalarla yine Blues of İstanbul çatısı altında dünyanın her yerine bu asansörleri paket olarak ihraç ediyoruz. Başta Almanya, Hollanda, Fransa, İtalya, Hırvatistan, Balkan ülkeleri, Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri ve Türk Cumhuriyetlerine kadar geniş bir ihracat yelpazemiz var. Türkiye'de 21 bin metrekare üzerinde bir fabrikamız bulunuyor. 4000 metre kapalı alanda bir üretim yapıyoruz. Türkiye içerisinde bize bağlı 6 tane fabrikamız var. Bizim markamıza özel olarak OEM üretiliyor. İlaveten de Çin'de 3 tane fabrikamız var. Yine bizim markalarımıza özel OEM mantığıyla kendi markamıza özel üretimler yaptırıyor. Düşünün, dünyanın hiçbir yerinde yok. Kuyu dibi 6 santim, tüm güvenlik sistemlerine sahip, son katı 2600 olan villa içerisinde veya daire içerisinde home lift dediğimiz, villa asansörü dediğimiz, ev asansörü dediğimiz bir sistem icat ettik. Bu asansörün elektriği kesildiğinde dahi en yakın kata getiriyor. Kolay kolay arıza yapmıyor. Çok sessiz, çok konforlu, çok estetik bir şekilde asansörler üretiyoruz ve bugüne kadar binlerce müşterimiz var. Gerçekten hepsi övgüyle bizden bahsediyor, teşekkürler ediyor ve insan bundan çok gurur duyuyor, onur duyuyor. Yani ben de bunları duydum mu çok daha farklı işime tabii ki sarılmış oluyorum. Monşaz adlandırdığımız 100 kilo ile 250 kilo arasında yük taşıyabilen asansörler üretiyoruz. Ürünümüzün hassasiyeti açısından bir tane kalem durdurduk burada çok hassas olarak. Komple paslanmaz krom çeliktir. Yani emniyetli bir asansördür. Kapısını kapatıyoruz. Asansörümüzü zemin kata gönderiyoruz. Asansörümüz göründüğü gibi aşağı iniyor. Aşağı geldiği zaman manuel kapısını açıyoruz. Kalem de düşmüş, ha, düşmemiş pardon, orada. Manuel kapımızı kapatıyoruz. Tekrardan yukarıya çağırıyoruz. Çok sessizdir. Asla Titreşim problem yapmaz. Kalem hala orada duruyor. Bu çok önemli bir detaydır. Yani bu buradaki çay, su, herhangi bir özel madde, kimyevi maddenin dökülmeyeceğini anlatmaktadır. Bu açıdan kalitemize, ürünümüze çok çok güveniyoruz. Bu ürünün sistemsel olarak 5 yıl garantisi vardır. Kolay kolay herhangi bir arıza, problem söz konusu değildir. Bunun komple üretimini kendimiz fabrikamızda yapmaktayız. Kalemi tabii ki, hatta ben üfleyeyim şöyle. Gördüğünüz gibi <laughs> yapışma yok. Çok zor durdurduk zaten. Ve bu nedenle de burada şunu anlatmak istiyoruz. Hiçbir şekilde titreşim olmadığını anlatıyoruz. Bu şekilde tasarımı ve görselliği tamamen bize ait. Normal asansörler 2100 iken standart dışı, standartların üstünde daha iyi bir ürün, ferah 2400 ölçülerinde yapıyoruz. Bunlar da villa asansörlerimiz 2 katlı, 3 katlı, binanın içinden veya dışından komple şeffaf, görünülebilir, küçük kuyulara, küçük dar yerlere üretmiş olduğumuz asansörler. Bunlar da kuyu gibi gerektirmiyor. Yani 6 santim gibi küçük bir derinlikle bu asansörleri monte edebiliyoruz. Yerimiz İstanbul Kartal'dadır. Fabrikamıza ve showroom'umuza mutlaka bekliyoruz. 1976'dan beri bu işi yapıyoruz. İkinci nesiliz. En kaliteli şekilde, en hızlı şekilde Türkiye'mizin gururu markası Ovit olarak sizlerin hizmetinizdeyiz. Ovit'e güvenin. Ovit her daim sizin yanınızda. Ovit fabrikadan üretim yapıyor. Montajını, servisini, mühendislik argesini kendisi yapıyor. Ve bütün ürettiği ürünlerde tam güvenlik olarak 5 yıl garanti veriyor.